Abi herkese günaydın. Şimdi saat 5'te kalktık. Gidip şu ekmek yemek alan monkları ziyaret edeceğiz. Hadi gidelim. Son motor yolculuğu. Ölüme gidiyorlar.
Bıktım artık şundan ya.
Bu ne?
Bunu da al oraya o zaman.
Karşı tarafa diyor. Monklar buradan mı yürüyecek? Ne olacak? Abla geldi motoru karşıya karşıya dedi gitti. Abi böyle masayı sandalyeye atmışlar, burada bekliyorlar işte monkları. Şu pilav tezgahları bildiğin hazır. Gelir gelmez oraya çökebiliyorsun. Hatta belki de rezervasyonludur böyle. İçeriden çıkıp direkt buraya çökecekler. Sonra monklar gelip önlerinden pilavlarını alacak. Kimisi işte bir kabın içine para da atılıyor, yemek de atılıyor. Karman çorba, muz, pilav her şeyi atıyorlar. Para da karışmasın diye parayı da böyle poşete sarıyorlar. Normalde turist başı 15 dolara yakın bir şey atmak gerekiyormuş. Öyle bir şey <laughs> duydum. O yüzden kendimi kamufle ettim. Turist gibi değil de bugün şey gibi takılacağım. Neredeyim ya? Beynim gitti sabahın 5'inde <laughs> kalkınca. Ha, Laoslu gibi takılacağım. Laoslu gibi. Bu ablalar da işte satıyor öyle herkese bir şey. Sepetle pilav satıyorlar. Cips falan satıyorlar. Aykut'un hemen arkasından bir pilavcı teyze daha. Gerçi o aynen küçük pilav satıyor. Bu turistler çıktıysa yakındır kankalar. O yüzden yerimize gidelim. İnsanlar toplaşmaya başladı. Şimdi bir 20 dakika içinde, benim 15-20 dakika içinde gelip buradan geçecekler böyle altılı yedili kafileler. Poşetlerine pilav atacağız. Yani biz atmayacağız. Pilavımız yok çünkü. Pahalı. Abi şu an gelmeye başladılar. Ben şuradan alıyorum. Çok öyle bir karışık bir olay çıkmadı yani. Bu ablalar kibar kaşıklarıyla veriyor. Vay, Japon bak attı 10.000 yeni. Paralar cebe, pilavlar torbaya. Bak ablam eliyle koyuyor.
Keşişleri atlayıp arkalarına geçmek istiyorum ya. Aykut. Böyle abi işte parayla karışık adam, bilen bilmeyen herkes şeyin içine atıyor yani. Bak çocuk sabahın 5'inde ne yapıyorum ben diye gelmiş. Çocuğa fake attı lan. Pilavı biten kapatıyor artık. Daha bitti, adamlarda bir şey kalmadı.
Bitti, bebe monklar kaldı en arkada. Çocuğa baksana 3 yaşında. Bu arada para harici olan fazlalıkları da bildiğin şeyden atıyor yani. Pilavdan atıyor. Ne oldu lan? Çocuk düştü ama. Artık kalan fotoğraf. Başka bir şey kalmadı. Herkes gitti. Bunlar ayakkabılı küçük monk. Bunlar da topladıklarını topluyorlar işte gün sonunda. Böyle bitti. Daha monk geliyor herhalde. Anlamadım. Yine çıkan kafile var orada bir şeyler ama bilemiyorum. Bu arada kalan görüntü boş sepetler. Buna yapışkan pilav diyorlar. Şu kabın içerisinde direkt satılıyor zaten. Fiyatı da vardır bir 2 dolar bir şey. Kapları toplayıp geri atıyorlar içine pilavı. Bu arada son olarak monkların çıktıkları yeri göstereyim. Oradan çıkıp bir sağ tarafa gidiyorlar, bir sol tarafa gidiyorlar. İki kafile var. İlk çıkan kafile buradan bu tarafa gitti. Şimdi oradan o tarafa giden bir 5-6 monk daha var. Onları kovalayayım. Çok artık bir şey çıkmaz yani. Bir de son fotoğraf bizim motorla bitti. Bu kadar abi. Bu sabahki uyanışıma, emeğime like atarsan sevinirim.
Son olarak dolduran da buradan tekrar basıp tapınağa gidiyor. Bitti yani ya, bu kadar. Hadi iyi geceler herkese, gidip yatacağım geri. Toplanan yemeklerle tapınak güne merhaba diyor. Arkadaşlar millet gitti şuradan evine doğru. Burası da bir budist tapınağı. O Aykut kardeşim, ben de tam vlogluyordum.
Arkadan kafile gelecek şimdi, istersen çek gel.
Aykut bir daha söyle.
Adamlar bir para toplamıştı. Tomar tomar para vardı ya.
Ben de gördüm kanka. Tapınak burası. Ana tapınak. Bulunan her tapınakta monklar çıkıyor. Zaten çoğu tapınakta monklar yaşıyor. Şu arkada evleri var. Oradan çıkıp sabah 5.30-6.30 arası parayı vurup çıkıyorlar, gidiyorlar. <laughs> Bak adam burada dua ediyor. Özel olarak yemek veriyorlar galiba. Bunlar budist, bu ablalar biliyor iş. Yiyecekler herhalde. Son olarak birlikte yiyecekler sanırım. Bitti. En son da abim pirinçleri tabaklara koyuyor. Birlikte bir kahvaltı yapıp dualara devam edecek. Nasıl yakaladık?
Biz yakalarız.
Sabahleyin.
Sabahleyin. Sabahleyin.
Evin önünden geçiyorlardı lan. Burada kalıyoruz biz.
Kaldığımız damın içinden girecekler çünkü.
Adamlar evden yemek alacak.
Ya gördün mü, her yerde var ya. Orası işte meşhur.
Aynen Aykut, son konuşmanı yap motor için. Ne düşünüyorsun?
Motoru özleyeceğim. Her yeri parçalansa da, bizim azametimize dayanamasa da
<laughs> Motora bak.
koptu o ortadan.
Yapboz gibi bıraktık motoru, baksana şuraya.
Aynası ayrı oynuyor.
Şuradan da şey kırıldı.
Egzozu da koptu buradan ama.
Ama yani çocuk dedi ne nasıl getiriyorsanız getirin de getirin dedi.
Şimdi çocuk motoru getirin dedi yani. Başka bir şey demedi. Bize demedi sağlam getir, şöyle tek parça getir, bilmem ne getir.
<laughs> Sürücü Aykut.
Biz de motoru getirdik.
Ama iyi yani, ufak tefek şeyleri var. Bizden değil ama ya, artık çürümüş motor, yapacak bir şey yok. Böyle motor maceramızın sonuna geldik. Like atın, <laughs> yorum atın.
Bir sonraki macerada görüşmek üzere arkadaşlar.
Yok yok, bugün otostopla başka şehre gideceğiz. Herhalde video birleşir artık, buradan devam ederiz. Bro, nice to meet you.
Yeah, man. It was really nice meeting you, man.
Yeah, me too. I hope we can.
Yep, we'll meet again. Yep, we'll meet again somewhere.
Yeah, I'm sure. I'm sure.
Yeah, yeah.
Yeah. I'm sure, but I don't know where. <laughs> Yeah.
Yeah, but yeah, we'll meet again again.
Yeah, we can keep in touch.
Yeah.
Yeah, you can go to sleep.
<laughs> Yeah. All right.
Yeah, we just try hitchhike. Yeah.
Good luck, man. Good luck. Yeah.
Last time.
Yeah.
Yeah, take care.
Yep, man.
Yeah.
Yeah. Thank you so much, man, for so many things.
Yeah, me too. Yeah, thanks for everything.
Yeah, man. Yeah, it was really nice meeting you.
How to say thank you Indian language?
Shukriya.
Shukriya.
Like shukran.
Ah, same with Shukriya.
Shukriya.
Shukriya bro. <laughs>
Yeah, man.
Ben Oğuzhan Tıraş. Eğer gezi videolarımı beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Bu kanalda dünya üzerindeki bütün ülkeleri hep birlikte gezeceğiz.